قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعْثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا هَذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَنُ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ. Peygamberler doğruyu söylemiş. Evet, ölümden sonra bir hesap var. Gelin iman edin. Efendimiz Mekke'de haykırdı bunu. Medine'de haykırdı. Kavmini topladı. Dedi ki şu dağın arkasında bir ordu olduğunu söylesem bana inanır mısınız? Evet, inanırız. Sen Muhammedül Emin'sin. O halde ölüm var. Ölümden sonra tekrar dirilme var ve hesap var. Cennet ve cehennem var. Gelin iman edin. Gelin ahireti inkar etmeyin. Gelin benim risaletimi tasdik edin dedi. Ama Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler, e, nice müşrikler, Utbeler, Şeybeler e, ne yaptılar? Küfür üzere geçti gittiler. Ve bugün de aynı küfürle yaşıyor insanlar. Milyarlar yaşıyor, milyarlar. Allah onlara hidayet nasip eylesin kardeşlerim.